Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta rotamızı Karaburun olarak çevirdik. İzmir'in birbirinden güzel ilçelerinden bir tanesi Karaburun ve oraya gidene kadar da bütün ilçeleri birlikte dolaşmış olacağız. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. İyi seyirler. Karaburun'dan önce Mordoğan'a geldik. Burada küçük bir plaj var. Hemen ilçenin ortasında. Hava soğuk olduğu için şu anda sahil bomboş. Yani yürüyüş yapan bile yok. Küçük marina çok sevimliymiş. Ve diğer restoranlar da. O kadar keskin bir soğuk var ki bütün restoranlar şu an kapanmış gibi. Belki hafta sonu açılıyordur.
Güzel havalar. Çok doludur burası. Mordoğan'ın karşıdan görüntüsü. Bu köprüyü bulacaksın. Güzel bir kırmızı renk ya da mavi renk. Çok daha güzel bir hava verir. Küflenmiş. Ay sen ne yapıyorsun? Güneşleniyor musun? Kuzum. Burada çocuklar için çocuk parkı var. Deniz manzaralı. Burada da oturma yerleri, güneşlenme yerleri. Mordoğan sokaklarında şimdi başka bir plaja doğru gidiyoruz. Şu anda Ardıç plajındayız. Burası gerçekten çok güzelmiş manzarası. Dağın eteklerinde. Nasıl güzel bir e, taş kayalık şekilde oluşmuş burada. Böyle dalgaların sesi daha da güzel duyuluyor. Dalgalı denizleri hep sevmişim. Böyle bir çarşamba olmasından böyle dalgalara bakmak çok daha keyifli. Plajın güzelliği kum. Burada bir Balık kısım var. Oturmak için de çok güzel. Ama e, boydan boya kumlu bir plaj. Yazın çok güzel. Eminim çok kalabalıktır. Plajın manzarasına bayıldım. Özellikle böyle kayalıkların da olduğu bir plaj olduğu için çok güzel. Dalgalar hem sahile hem kayalıklara vuruyor. Bir sandalyeyle bütün gün burada zaman geçirilebilir. İnsanın ruhunu dinlendiren bir ses. Hemen Mordoğan'ın iki dakika uzaklığında. Zaten şu tepenin arkası Mordoğan. Burası da onun hemen yanında bir plaj. Çok güzel bir manzarası var gerçekten bu plajın. Ve dağların hemen önünde olması çok güzel. Çok sakin. Buz gibi yalnız bugün hava. Emir içeriye girdi ısınmaya. Elleri dondu. Ben de şöyle ayrılmadan e, çekiyorum. Hatıra kalsın. Su sesi, deniz o kadar güzel ki. Şimdi Mordoğan'dan çıkıyoruz. O kadar sakin ki hiç, yani kedilerden başka bir canlıya denk gelmedik. Güzel bir koymuş burası. Böyle yol videolarını hep sevmişimdir. Hani bir yere gidilirken e, aynı zamanda nasıl yerlerden geçilecek onun da fikrini veriyor. Aslında bu Çeşme bütün yarımada muhteşem. Her yer, yollar çok güzel. Özellikle bahar aylarında sarı çiçekleri, papatyaları da görüyoruz. Tabii limon ağacı mıydı o? Çok hızlı geçtim. Portakal, limon ağaçları evlerin önünde. Ve küçük küçük oteller var, butik oteller bu bölümde. O kadar sakin bir kasaba ki kimse yok. Ses yok. Kendi sesimizi böyle bir fısıltıyla konuşasımız geliyor yani. O kadar sessiz bir yer. Karaburun yoluna girdik tekrar.
Yol bir dağları tırmanıyor, bir deniz seviyesine iniyor. Bir tarafımız deniz, çok güzelmiş. Karaburun yolundayız. Dağların kenarında gitmek de çok güzel. Bir taraf deniz, bir taraf kayalıklar. Epeydir gelmemişiz. Yani benim aklımda e, Karaburun'a giden yolun çok güzel olduğu vardı. Gerçekten de güzel. Böyle Xbox oyunlarında, Forza oyunları tam onluk yani burası. O kadar güzel bir yolda, yoldan geçiyoruz ki muhteşem. Bir yandan deniz. Bakar mısın? Çok güzelmiş Karaburun yolu. Böyle dağın etrafından dolaşıyoruz. Ve kayalıklar bir yandan. Karaburun'a geldik. Burada da yazmışlar Karaburun'a hoş geldiniz. Çok sakin uçta bir ilçe. En uçta zaten. Ama yol boyu bir arabaya bile denk gelmedik. Karaburun'a geldik. Ee, burada hemen bir Bodrum plajı var. Onu da bir çekelim dedik. Ee, fikri olsun diye gelmek isteyenler için. Oldukça dalgalı bir yer burası. Ee, ve de taşlık. Yani hani bu şekilde kum değil, taşların olduğu deniz. Deniz çok güzel. Özellikle ben e, taşları çok seven çocuklarım olduğu için tekrar buraya gelirim. Gerçekten bayağı bir taş varmış burada. Hani şöyle yakından da çekeyim. O kadar güzellermiş ki. Benimkiler bayılırdı bunlara. Çok çok güzel detaylı taşlar. Özellikle böyle alacalı taşları çok seviyor çocuklar. Taş koleksiyonu yapmak için gelinebilecek en güzel yerlerden birisiymiş burası gerçekten. Küçük bir plaj. Öyle hemen köşeye kadar bir iskele var. Oraya kadar gidiyor sadece. Ama tabii taşlarla yürümek çok zor. Hani buraya yüzmek için e, buraya kadar gelmektense Biraz daha gerilerde kum plajlar tercih edilebilir. Şu anda Bodrum plajındayız. Böyle çok büyük olmasa da yaklaşık bir kilometre var sanırım. Ama e, tabii kum yok. Burada taşlık bir, şöyle çekeyim. Bayağı da dalgalıymış. Şu anda yine Çeşme Yarımadası'ndayız. Oğlumla beraber geldik. Bu hafta Ankara'da tamamen kongresi, ondan önce de e, iki hafta stajı olduğu için tatilini dolu dolu geçirdiği için ben de onu buraya getirdim. Bu ara dönemde sadece iki gün tatil yapabildi. Şimdi ileride yürüyor. Bugün de çok dalgalıymış deniz. Ben dalgalı denizleri çok seviyorum. Gerçekten sesi daha güzel. Ee, şimdi de çocuklara buradan taş toplayacağım. O kadar güzel ki taşlar. Ben deniz kenarına geldiğim zaman hemen taşlara bakarım. Ee, çok seviniyorlar, çok mutlu oluyorlar. Hani onlara e, Lego dışında araba alsam bu kadar mutlu olmazlar yani. Çok taşla oynamayı da çok seviyor. Özellikle koleksiyon yapıyor. Dalgalar müthişmiş. Sesi geliyor. Hep taşların sesi geliyor. Dün Çeşme'ye gezdik. Bugün de Karaburun tarafını gezdik. Yani dünkü gezimiz başka bir yöndeydi adanın, yarımadanın ve burası da açık. Açık olduğu için de dalgası çok güzel. Ben ya resmen üşümeyi aldırmıyorum. O kadar güzel ki su. Hani şurada sandalyeyi koyup da oturasım geldi. Bayıldım. Arada bir acayip yükseliyor dalgaların boyu. Şöyle muhteşem. Çok güzelmiş. Deniz kenarı, denizi, sesini kim sevmez ki? O kadar güzel vurdu kıyıya dalgalar. Böyle dalgalı denizleri hep sevmişimdir. Şimdi bugün Emir'le beraber çekim yapıyoruz. O şu anda tabii elini hissetmiyordur. Çok soğuk. Bugün altı derece sıcaklık ama bu rüzgardan daha bir soğuk hissediyoruz havayı. Ona göre de giyindim zaten. Burası taşlık olduğu için o kadar güzel ki taşların sesi de geliyor. Dalgalar vurdukça çok güzel.
Karaburun plajından ayrılıyoruz. Bu restoranlar. Dekoru çok güzel olmuş. Şimdi nereye gidiyoruz?
Mimoza plajına.
Mimoza plajı. Şimdi yolundan belli ama nasıl bir plaj? Çok dar yol.
Evet.
Yani Karaburun'da böyle bir otelden geçiyoruz. Çok güzel yapmışlar bak yukarıda.
Çok müthiş.
Böyle ara ara küçük beldeler var. Biz ana yoldan gitmiyoruz. Böyle bakalım biz ne göreceğiz diye. Bütün sokakları kolaçan ediyoruz. Karaburun sahiline geldik. Bazı restoranların hazırlık yaptığını görüyoruz. Herkes tadilat işi içinde. Ama burası oldukça küçük bir sahil. Her ilçede olduğu gibi yine böyle oturma yerleri denize bakıyor. O daha büyük değil ama aynı Mordoğan gibi küçük bir sahili var. Böyle hemen dağın eteklerinde sahil boyunca balıkçı restoranları. Karaburun'un son halk plajındayız. Önü açık. Bayağı rüzgarlı burası.
Ve mevsimlik çay bahçesi var. Şu an her yer kapalı burada. Demek ki gelip yazın açılıyor. Karşıda bir ada var. Bayağı çok hızlı bir taşınıyor. İzmir için kış değil. Yine de göstermiş oldum. Karaburun'daki bütün sahilleri bu hafta gezmiş oldum. Yol manzaraları çekiyoruz. Burada çok güzel bir küçük bir gölet oluşmuş dalgalardan. Nasıl oluşmuş buradaki taş bak. Evet arkadaşlar, bu haftaki videomuzun da sonuna geldik. Karaburun'u bu hafta bitirmiş olduk. Doğası çok güzel ama e, biraz daha gelişmesini beklerdim açıkçası. Plajları e, girilmek için ailelere uygun değil. Bazı yerleri taşlı, bazı çok az yerler kumlu. Dolayısıyla e, bu da bize bu şekilde bir yol göstersin. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Haftaya yeni videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.